Evet, merak ettiğim konulardan biri Merve senle alakalı. Önceki oyunda rakibini yendikten sonra beni seçin beni diye bağırdın. Orada ne demek istedin? Mesaj kimeydi? Biraz bunu konuşabilir miyiz?
Şimdi mücadele başladı diyecektim. Merve kazandı.
Hep ilk beni seçin, tamam mı?
Seda suya düşünce.
Hep ilk beni seçin. Hasta hasta seçin beni.
Duymadım, ne dedin Merve?
Hep ilk beni seçin diyorum.
Neden?
Hep beni seçin ilk.
Tövbe ya. Kimi seçeceğiz? Yarışmacı değil misin Merve?
Tamam beni seçin işte diyorum ya size. Beni seçin dedim çünkü öncesinde duyduğum şeyler vardı. Bunları duyunca da otomatikman böyle bir şey söyleme gereği duydum. Bir de rahatsızdım zaten. Rahatsız olduğumu orada Berna da benim gördü. Kötü durumdaydım. Ve beni seçtiler. Hiç sıkıntı değil, zaten buraya yarışmaya geldik. Ama hep beni ilk seçiyorlarmış zaten. Ben de bunun üzerine dedim ki ilk hep her zaman beni seçin dedim yani. Başka bir şey yok. Her zaman ilk beni seçebilirsiniz dedim.
Berna?
Evet, midesi çok kötüydü ve yarışacak durumda değildi ama ben de bunu takımıma ilettim ve haliyle sayı kazanmak istediğimiz için onu seçtik. Seda da çok güzel cevabını verdi. Seni çok seviyorum kesinlikle. Sen burada bir yarışmacı değil misin dendi.
Ve ben onun hasta olduğunu da bilmiyordum ayrıca.
Evet, yani takıma söyledim ama herkes bilmiyor. Ama olay sayı da kovalamak olduğu için <laughs> yani suçu üzerime almak istiyorum. Hani oradan tabii ki de faydalanmak durumunda kalacağım. Çünkü açız, oyun kazanmaya çalışıyoruz. Ya da dokunulmazlık oyunu. Çünkü onlar da nasıl benden sayı aldıklarında garanti olarak Berna'yı seçiyorlarsa biz de tabii ki Merve hastalandığında onu seçeceğiz. Ama Merve'yi çok seviyorum. O da ayrı bir konu.
Merve tekrar söz istiyor.
Ben de bunun üzerine dedim ki beni her zaman ilk seçebilirsiniz dedim. Her zaman yarışabilirim sizinle, hiç sıkıntı değil. Survivor'a geldik, yarışmaya geldik.
Kazandıktan sonra biraz laf sokmuş gibi oldun o zaman.
Ha, aynen oluyor Survivor'da böyle şeyler ya.
Şey gibi oldu.
Zaten biliyorlarmış, sıkıntı yok.
Ben biliyorlarmış değil. Seni ben seçtim ve senin hasta olduğunu bilmiyordum, bu bir.
Seda bilmiyordu.
Berna söyledi ya.
Yok, bana söylemedi.
Seda'ya söylemedim.
Takımımı ilettim deyince herkese söylemiş oluyor ya, o yüzden.
Takımıma ortaya ilettim. Duyan duydu, duymayan duymadı.
Neyse çok problem değil benim için.
Ama Seda'ya özellik duymamış olabilir.
Ben zaten gerekeni yaptım, sıkıntı yok.
Biz de hep gerekeni yapıyoruz. Yani bu sen, Ayşe, Fatma bizim için fark etmiyor. Özellikle hasta olduğum için Seda beni seçti demen de hiç doğru değil. Hem de benim hastalığımdan haberim yokken.
Seda özellikle beni seçti demedim ki.
Ben seni geldiğimden beri seçiyorum.
Özellikle takım olarak konuşuyoruz.
5 tane atletle yarışıyoruz.
Takım
Düne kadar burada aşkım da yoktu, Gizem de yoktu.
Karşılıklı konuşmayalım.
Hiç fark etmiyor. Bir kere bile demedi beni seçiyor 5 tane atlet diye. Çünkü geliyordu. Geldiğinde de 5 tane atlet yarışacağını biliyordu. Alıyorsunuz çıkıyor, hiç demedi. Hasta olduğunu nereden bilelim? Bilerek böyle bir şey neden yapalım? Şahsım adına neden yapayım? Hepinizde yarışacak gücüm var Allah'a şükür.
Merve.
olarak dedim ben. Seda beni seçti demedim zaten. Takım olarak beni seçtiler hasta olduğum halde dedim.
Yok, ben duydum onu. Seda beni hasta olduğum için seçti demişsin. Ben onu duydum.
Sıkıntı yok.
Seçiyoruz zaten.
Ama normal ki seçmemiz. Doktor rapor vermedi.
Keşke devamında da beni seçselerdi.
Yarışmadın ki.
Yarışmadın Merve.
Yarışmadın değil, siz seçmediniz ki beni.
Doktor izin vermedi.
Siz seçmediniz ki.
Hasta olduğun çıktı. Ne alaka?
Yo, ikinci oyunda geldim ben. İkinci fikstürde geldim, seçmediniz abi.
Hayır.
Raporlu dendi bize Merve.
Raporlu dendi bize.
İkinci fikstürde geldim oraya.
Benden sayıyı aldı, ondan korktuk, onu o yüzden mi almadık? Bu mu yani olay?
Yo, yani yo, seçmediniz yani. Keşke seçseydiniz.
Saçma sapan bir muhabbet yani.
Hep seçiyorsunuz ya.
Burada belki 500 kere yarışacağız birbirimizle. Bu konu değil.
Çok önemli bir konu değil ya.
Hasta olan insana
Önemli değil ya.
Tamam,
yapılacak şey de değil.
Olan olmuş zaten.
karşı konuşmuyoruz. Tamam, karşı konuşmuyoruz.
Oldu zaten, evet.
Evet, Nagihan'a bir de sorun var. Nagihan, Best of'a çıkmadın diye bir üzüntü yaşadığın doğru mu?
Takımımın aldığı karara saygı duyuyorum. Ama her seferinde Sema Sema veya Elif Elif olursa da hani ben de ağırlığımı koymak isterim ilerleyen günlerde. Çünkü hani burada atışa bakan bir oyundu. Çok da hani parkursal, yüzmelik de bir durum değildi. Öyle olsaydı zaten bizim erkeklerimizin hepsi maşallah yani önde geldiler ama atamadılar. Atışla alakalıydı. Hani belki şu olabilirdi. Atışa da biraz daha bakılabilirdi. Bu olabilir. Yani bunun dışında ben arkadaşlarımın aldığı karara saygı duyuyorum.
Bakıldı bence yani. Atışa da bakıldı bence. Ben de attığım için bana zaten.
Tamam, sıkıntı yok zaten. Ben kötü attım demedim.
Yok, ben de ona şaşırdım. Sıkıntı yoktu ya hani.
Best of'a da çıkma şansım olmadı. Arkadaşlarım da aldığı karara saygı duyuyorum ama her zaman böyle olmaz. Bunu da bilsinler.
Sen bir iyileş, çok çıkarsın.
Çok şükür iyiyim, iyiyim.
Merak etme.
Daha da iyi olacağım.
Tam iyileş, çok çıkacaksın, merak etme.
Peki erkeklerle ilgili de bir ufak parantez açtın. Erkeklerimiz çok iyi geldi ama finale yapamadılar dedin.
Atışları kötüydü.
Evet. Onlara vermek istediğin mesaj var mı?
Vallahi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Biz de Hikmet'i biz alalım, erkekleri o tarafa verelim. Yani çok şikayetçiyim. Adada hiç çalışmıyorlar Acun Bey. Gerçekten yani. Ne ateş yakıyorlar ne bir şey yapıyorlar. Kadınlar olarak ben çok şikayet ediyorum.
Nagihan ne yaptın? Sen bizim Nagihan ne yaptın?
Hikmetciğim gelir misin? Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bizim takıma istiyoruz. Açız. Ne balık tutanımız var, ne doğru düzgün kokonat toplayanımız var.
Ama bugün Bora çıktı avlanmaya.
Bizim erkekler keyif. Yani kimse alınmasın. Ben bunu söylüyorum, konuşuyorum. Yapanlar var. Hepsine demiyorum. Bora mesela bugün gitti 2 tane balık tuttu. Ama erkeklerimiz balık tutmuyor. Gerçekten ya birazcık adada aktif olmalarını istiyoruz. Biz kadınlar biraz rahatsızız bu durumda.
Adem'e soralım. Adem, sistem var biraz.
Tatlı sitem diyelim.
Abi Nagihan taramalı tüfek gibi ya maşallah. <laughs> Yani hızını alamadı, bize daldı. <laughs> Şöyle bir sıkıntımız var, bizim de sizden bir sıkıntımız var abi.
All Star dediniz, her şeyi kısıyorsunuz. Bir ağ geldi. Yani herhalde küçük çocuk ağı gibi bir şey yani. Suya atıyorum.
0-12 yaş grubu.
Yani 0-12 yaş grubu gibi bir ağ. Yani biraz ağır olması lazım. Onun hemen dibe çökmesi lazım balıkları yakalamak için. Zaten tam All Star'lık bir adaya göndermişsiniz bizi aynı zamanda. Yani adada bildiğin sinek avlarmış gibi balık avlıyoruz yani. Balık yok. Ya mevsimi değil ya da gerçekten balık yok yani. Ya şimdi Nagihan kusura bakma, özür
Hikmet yakalamış.
Estağfurullah, açız ama açız.
dilerim ama.
Biraz çalışın.
Çok mu uzak? İşte başka ülkelerde misiniz acaba? Hikmet yakalamadın mı sen balık?
Abi bugün 40'a yakın balık vurdum.
Abi ben zıpkınla vuramıyorum. Ben ağ atıyorum biliyorsun.
Neyle yakaladın 40 balığı?
Zıpkınla vurdum abi.
Ya benim işim ağ. Ya ağ atarım ama yani balık yok maalesef.
Adem, ağı ben de atarım. Marifetmiş gibi. Çok güzel ya.
Ama onu düzgün yere atmak lazım. Zamanlaması önemli abi. Aynı zamanda ağın boyutu önemli, ağırlığı önemli.
Öyle mi? Ha tamam, süper.
Yani o ağla biraz balık yakalamak gerçekten sinek avlamak gibi bir şey.
Anladım. Peki ağı kuvvetlendirelim. Sen biraz daha iyi bir ağla dene bakalım.
Deneriz, deneriz, sıkıntı yok.
Mert söz istiyor.
Ben karşı tarafında yani nasıl oluyor ben anlamadım. 2020'de biz tam tersi adadaydık. Yasin balık tutuyordu. Şimdi yine tam tersi adayı. Şimdi Hikmet balık tutuyor. Ya nasıl oluyor bu iş ben anlamadım.
Yasin de tutuyor.
Balıklar da mı ada değiştirdi 2022'ye hazırlık yaptılar onu da anlamadım. Yani...
Ay, Atakan'a soracağım şimdi. Atakan, Nagihan takas teklifinde bulundu.
Takas değil de abi şöyle yapabiliriz. Biz Nagihan'la Hikmet'i değişebiliriz. Böyle hem yetenekli bir arkadaşımız <laughs> olduğu için. O da en azından orada mutlu olur belki. Çünkü daha önceden böyle teklifleri vardı. Belki yine yapmak istiyor olabilir. Ben şöyle şimdi bize...
Ama yanlış, bir şey yanlış anladın sen. Bir dakika. Nagihan Hikmet'i takımına isterken niye değişir? Değişirse zaten aynı takım olmayacaklar ki.
İşte biz de onunla aynı takımda olmayacağız.
O da onu diyor işte.
Bizden memnun değil ya. O yüzden.
Ha, anladım. Tamam.
Arada fırsatı değerlendireyim dedim ben abi bu şekilde.
Yok, ben Hikmet'le memnunum. Hikmet'in olduğu yerde olmak
Şimdi şöyle abi, biz herhalde başta avantajlı olan adayı kaybettiğimiz için oyunda da herhalde onunla alakalı. Yani bizim adada fareler bile açlıktan ölüyor abi. Yani hiç gerçekten hiçbir şey yok. Ada içerisinde de bir şey yok. Ben balık, yani bugün Bora gerçekten kaç saat yüzdü bilmiyorum. 4 saat, 5 saat. Yani girip çıktığında 2 kilo vermişti. Öyle düşün. Gerçekten hiçbir şey bulamadık yani. Demek ki burada hani Hikmet'i de gerçekten tebrik ediyorum kendi kişisel yeteneğinden dolayı.
Çok.
Biz yapamadık yani. Ha, bu arada da adada da çalışmıyoruz dedi Nagihan. Nagihan'a cevap vereyim.
Demiyorum. Çalışmıyor demiyorsunuz.
Herkes demedi. Belki benden bahsetmiyordur. Ama isim vermek isterse verebilir.
Genel anlamda dedim ya.
Şöyle adada ateşi de yakıyoruz. Yani
Ateş yanıyor abi, ateş her zaman yanıyor.
ne bileyim odun da topluyoruz.
Hayır, hayır.
Bir gün yakmadığım ateş olmadı Batuhan'dan ya da yakmıyorsa birisi de yakıyor.
Yok, onu demiyorum. Her zaman ateş değil de atıyorum yemek yapılacak, odun olmuyor. Mesela akşam oluyor. Kapkaranlıkta oturuyoruz. Zorla hani rica minnet böyle arkadaşlar falan. Utanıyoruz bir şey istemeye Acun Bey. Kırılır ederler falan.
Vallahi şöyle diğer kadınlarımız da burada.
Beyefendilerin rahatları bozulsun istemiyoruz. Biz de...
Yani eğer onlar da aynı şekilde düşünüyorsa kendimize bir çeki düzen verebiliriz. Ama sadece Nagihan düşünüyorsa bilemiyorum abi.
Yok, kadınsal olarak biz konuştuk. Hepimizin ortak bir şikayeti. Ama burada söylemek isteyenler varsa da söylesin.
Öyle mi hanımlar?
Çünkü
Abi ben konuşabilir
Biz
burada konuşup
miyim?
ada içindeki muhabbetlerimizi ada içinde
arkada farklı konuşup, evet.
Sercan.
Aynen ama hani
Abi adada en az çalışan benim bu arada.
yaşamayı tercih ederdik konseyde. Burada erkeklerimizi.
Yani hiçbir şey yapmayan benim.
<laughs> ya vallahi değil ya.
Ama şöyle bir şey var.
Gene.
Nagihan bütün esprilerimi gülüyor mesela. Bundan bahsetmediği için de ben kendisinden şikayetçiyim.
Evet ben çok memnunum.
<laughs>
Sercan çok güzel espriler yapıyor. Kırıp geçiriyor.
O yüzden abi ben üzerime alınıyorum. Ben normal hayatta da böyleyim bu arada. Hiç becerikli değilim.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Beyler sizinle bir sıkıntımız yok. Acun Bey sadece karşı taraftaki Hikmet aşırı yetenekli olduğu için yani biz de biraz erkeklerimizin bir şeyler yapmasını istiyoruz. Balık tutsunlar, bir şeyler yapsınlar. Bunu istiyoruz. Bir şey istemiyoruz fazla.
Peki Hikmet çok yetenekli, ortalama 5 oy niye çıkıyor Hikmet'e? Yani karşı takım da neredeyse Hikmet'i size yollayacak.
Karnımızı doyurabilmemiz için veya mental olarak da ben Hikmet'le tek başıma bile yani bir adaya giderim yani gözü kapalı. Hiç önemli değil. Çünkü biliyorum ki her şekilde beni 10 senede olsa bu Survivor'da tutar. Ne sırtım yere gelir, ne aç kalırım, ne yarınımı düşünürüm, ne yağmuru düşünürüm. Hiçbir şey düşünmem. Gerçekten çok yetenekli, çok başarılı
Başkalarından bir şey bekliyorum.
Mevzu o değil, mevzu ne biliyor musun?
ve ben Survivor'a da çok yakıştığını düşünüyorum.
Mevzu hani bizim takımda ne oluyor, ne bitiyor, nasıl öğreniyorlar onu anlamadım.
Ve burada kalabildiği kadar kalsın. Keşke bizim takımda olsa. Hikmet'i istiyoruz. Şaka bir yana Hikmet'i gerçekten takımımızda.
Ben verdik gitti desen abi olacak.
Akşam çiçeğinizi, çikolatanızı alın gelin.
Ya bu konu nereye gidecek abi böyle?
<laughs>
Hayır, şu andaki Hikmet'e 5 oy çıktı 2 oylamada. 5'er oy neredeyse, 5-6 galiba. Siz de Hikmet'i istiyorsunuz.
Biz
Hikmet'e Nagihan'ı bir
Allah
değil abi.
sürgüne...
İstiyoruz. Ben istiyorum.
kavuştursun diyelim.
Bak ben istiyorum. İsteyen var mı kaldırsın el.
Ben başka bir şey söz istiyorum abi.
Bence oylama yapalım.
Atakan.
Bence önümüzdeki hafta Hikmet'le Nagihan'ı sürgüne yollayalım abi. Bence orada bu konuyu çözsün.
Niye sürgüne yollayacaksınız ya Allah Allah.
Çözsünler.
Başka bir ada yaparız kendimize değil mi Hikmet?
Yakın.
Yarışlara oradan gider geliriz. Hiç önemli değil yani illa şeye gerek yok.
Tamam yeter.
Peki teşekkür ediyorum.